Selamlar millet. Twitch yayın tekrarı YouTube videoma hoş geldiniz. Uzun zaman sonra GTA 5 playlist videosu çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. Lütfen beğeniyorsanız like atmayı, yorum atmayı, özellikle abone olarak destek olmayı unutmayın. Oyuna başladık. Haydi iyi seyirler.
Hangi mal o?
Ne kadar iyi oynuyorlar. Görenler.
Kanka kimin kimden olduğunu anlamıyorsanız Z'ye basın.
Buna koduklarım.
Yemedi.
Bu ben böyle düşeceğim mi?
Vur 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 vur.
Lan bana vurma, bana vurma.
Oğlum, oğlum.
Ha, yapıştır. Zındığa vur.
Oğlum ben niye tekim?
Aşağı düş. Ah be.
Ben niye tekim?
Diğerlerini attık aşağı.
Oğlum niye tekim?
Aşağı.
Ben niye tekim?
Çünkü diğerlerini attık aşağı.
Amına koyayım, ne ara öldünüz? Ananı tikeyim, ananı sikeyim.
Ya.
Ananı sikeyim.
Aşağı gelme.
Allah belanı vermeye.
<laughs>
Enver.
Ölürken arkamdan iki kişi götürdüm.
Enver bana vurdu hiç gördüm.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Kendi alakası yok.
Aşağıda yaşıyoruz ama arabadan inmemiz lazımdı.
O zaman atlayın arabadan ya, atlayın atlayın. Atlayın ölek.
Atladım.
Atlayın ölek.
Ölmedim lan. Ölmedim ama. Atlamama rağmen.
Beyler, atlayın ölek amına.
Evet, amını sikeyim böyle.
Kolaydı.
Benim bir şey diyeceğim.
Oğlum bir roundu kazandı.
Benim takımda kim vardı?
Easy.
Amına koyayım. Ya İlhan'la aynı takımdayız. Hadi tamam, Oğulcan yüksek seviyede amına koyayım. Oğulcan bize kalıyor bak iş.
Oğulcan o oyunu bitirmiş ama. Ben de Yılmaz değil.
Olacak kaç saatin var bu oyunda?
3000.
<laughs> Adam söylerken öldü amına koyayım.
Ne?
<laughs> 3000 amına koyayım. Sen bilmezsin, biz buralarda yaşlandık amına sikeyim.
Sena izlemek istersen. Orada yayından da izleyebilirsin.
Yine mi?
Yayını mı izliyor?
Yayınlasana Kaplan abim mutlu olsun.
Yayındayım. Video kaydındayım.
Arkadaş.
Ay nereden çıktı?
Oradan çekiyorum. O Sena kardeşim de mi yayında?
Yok gelmiyor. Ders çalışıyor.
Ah ya. Ya ders boş iş ya, yayına gelsin.
Hadi bakalım.
Amına koyayım ölüyordum.
Kaptan neredeyiz?
Masum silahları kapatmış ya. Zevksiz böyle.
En iyisi.
Bu arada ben kapatmadım. Ben tıra binemiyorum.
Amına koyayım biri uçtu.
Nara mıydı o?
Var ya öyle bir fake attım ki.
Nara mıydı o uçan?
O kim lan?
Ben uçtum.
Çok güzel uçuyor. Çok güzel uçuyor. Çok güzel uçuyor.
Masum o iş öyle yürümüyor.
Biri patladı mı lan?
Ben patladım.
Kim muydu lan Masum?
Nerayı çok güzel uçurdu.
Uçurdu beni aşağı.
Bana değil. Adamsın.
Neydi o uçan?
Çok güzel.
Ay!
Hayır, ligden kayboldu bende.
Muhammed.
Nereden anlayacağım bizim adam olup olmadığını?
Z'ye bas. Ben de gideceğim gibi.
Ya isimler de var zaten. Maviler senin takımın oluyor.
Ya senin kafanı sikeyim çocuk.
İsimler komple.
Ölme sakın.
İkimiz kaldı bak. Üçümüz kaldık hadi. Aa, hadi. Çocuğsunuz, çocuğsunuz, çocuğsunuz.
Alırız onu, alırız. Vur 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 vur. Vur vur vur.
Lan.
Vur vur vur. Amına koydum.
<laughs> Vur düşecek.
Oğlum ne kadar uğraştınız be.
Gel gel vur şuna, vur vur. Bana değil, bana değil, bana değil.
Sana değil, sana vurmuyorum ben.
Dur bekle, alacağım.
Oğlum adamın ağzına
Anne dur, gelme gelme. Çık. Ya, alacağım alacağım.
Baskın yedi. Kovaladıkça kaçan ateş böceğimiz.
Anne tamam alacağım diyorum.
Bana mı fake atacaksın sen?
Anasını satayım.
Bana mı fake atacaksın sen?
Amına koyayım.
Bana mı fake atacaksın sen?
Nerede oğlum, öldü mü?
Burada MTA oyuncusu öldü.
Öldü mü?
Öldü.
Siktir git o zaman.
Kına yak götüne.
Geldi beni düşürdü.
<laughs> İşte bak gördünüz mü?
Takım arkadaşı.
Gördünüz mü? Bir şey diyeceğim, aşağı giden öl öl.
Geldi takım arkadaşı düşürdü.
Şşt. Aşağıda kim yaşıyorsa ölsün.
Nasıl ölüyoruz?
Heh. Bir şey diyeceğim.
Evet.
<laughs> Ben diyorum ki İlhan'a. İlhan öldü mü öldü mü öldü öldü diyor. İlhan'a bir koydum aşağı uçurdum. <laughs>
Bunu ben takımı sanıyorum.
Takımız zaten birbirimize vurunca da uçuyoruz ama.
Bu nasıl bir amına koyayım?
Nara diyor ki Enver bana vurdu arkadan amına koyayım.
Kontrol etmiş olan sakınca.
<laughs>
Evet. Nara bir tık araya gitti. Nara ondan uçtu.
Nara bir uçtu.
İkimizin arasında kaldı.
Nara bir uçtu. <laughs> Ben hiç.
Nara bir tık araya gitti. Z'ye bas Muhammed.
Tamam. Az önce tüm isimler gitti. Ben kime vurdum belli değildi ya.
Hmm.
O yüzden öldüm.
Renk bir de karanlık ya. Rengi de belli değil.
Aa iyiymiş bu.
Bunun gibi de iki tane de sumo olması lazım. Bir de face to face var. Tam Muhammed'in çıldırtmalık amına koyayım.
Burada MTA oyuncusu var şimdi. Bakın beyler burada MTA oyuncusu var.
Evet, çöp.
Adam olacaksınız. Ha çöp, o görüyoruz onu burada oyun oynarken.
Aa, F ile biniliyormuş. Ben E ile biniliyor zannediyorum.
Heh.
Derbi oyuncuları kendini belli ediyor.
Haydi İlhan.
En son takımı bozalım.
İlhan!
Yok yok.
<laughs> Enver'e bak.
Amına koyayım.
<laughs>
Ya oğlum.
Sen kime yapıyordun? Sen onu kime yapıyordun?
Tır böyle olmasa iyiydi.
<laughs> Çok iyi öldürdüm.
Lan nereye gidiyorsun amcık?
Kontrol edilmiyor, kontrol edilmiyor.
Ne demiştin? Ne demiştin?
Kontrol edilmiyor. Çok zor.
Nara sikerim Nara. Nara sikerim.
Allah Allah, ben niye düştüm acaba?
Nara sikerim.
Kontrol etmek inanılmaz zor.
Nara siktir git. Hakan Hakan. Amına koyayım beyze girdim.
Ama içeri girdi.
Aa ölmedim lan. Böyle ölemiyor, ölmüyoruz mu?
Tamam çıkarım geri ya.
Bak inşallah.
Enver dur Nara dur çıkayım Nara. Nara dur çıkayım. Amına koyayım bırak da çıkayım.
<laughs>
<laughs> Burada öldüremezsin zaten.
Beyler nasıl ölüyoruz?
Nasıl
Abi Enver'e söyle oynamayı öğrenip gelsin. Oha Sena yazdı. Aa, Enver'e söyle diyor bir de. Enver.
Fena mı yazdı?
He, ananı sikim öldü.
Ya
Gel lan buraya.
Beyler nasıl ölüyoruz?
karşıda ben kimi öldürdüm?
Gel lan buraya.
Ha değil.
Kardeş deyip bağrımıza basıyor adam ne yapıyor?
Nasıl birbirlerine soktum onları ama.
Nara. Hakan. Bir şey soracağım. Sen neden her seferinde savaşmak isteyen birini yoldan saptırıyorsun?
Ananı sikeyim ne oldu öyle? Dur yavaş gel.
Ölsene oğlum aşağıda.
Hayır, Oğuzhan yap.
Yaşıyorsun hala. İlhan.
Aşağı düşenler öldürün kendinizi, oyunu izlersiniz.
He, nasıl ölüyoruz bilmiyorum.
Öldürünce aşağı düşerken E'ye basacaksın. F'ye pardon. Öldür kendini bir şekilde.
Siktir git Nara.
O olay bitmiş, düşerken ölüyorum.
Ay Nara Nara.
<laughs>
Oğlum bir Mahsun'u öldüremediniz. Ondan mı ben öldüreyim?
Sen misin bu hayatta kalan?
Yok.
Evet.
Ha, Hakan'mış.
Hakan.
Ya Hakan'mış lan.
Ama ev şeyi Nara'yı çok güzel yolladım ya. Siktir git.
Seni ilk başta benim öldürdüğüm kim diye. Çok güzel gitti aşağı.
Beni götürdün ilk başta.
Ay keşke Mahsun'u denk getireymişim.
Ya oğlum bırak bu ayakları, sikmeyin belanı.
Bozuk ya bu tırlar.
Hadi. Aa!
Hakan S'ye bas, S'ye bas, S'ye bas.
Aa!
Sola doğru kır, S'ye bas. Yetişemez sana.
Kamerayı çeviremiyoruz. Ve çalış.
Mouse'la çevriliyor. Ya siktir ya.
<laughs>
Kaplan senin yüzünden CS'ye başlayacağım. Sizin oyunlardan para yetişemiyor.
Çeviremiyorum.
Ha. <laughs>
Yok ben şey yapamıyorum. Kamerayı çeviremiyorum ya.
Amına koydum. Ananı sikeyim.
Oha.
Aha fırsat yapıştır. İndir.
Yapma, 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 yapma.
Yap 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 yap. Gönder gönder gönder.
Yapamadı, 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 yapamadı. Ya hadi siktir ya. Aa, aa, aa.
Yaptı.
Şu kamerayı düzeltiyorum.
Yapamadı.
Ah be.
<laughs>
Oğlum niye S'ye basıyorsun? Gönder aşağı gitsin ya.
Amına koydum.
Ah.
Hangisi gitti?
O zaman aşağıda döverim.
Önce gider.
Aşağıda döverim ki.
Atla kanka kralım.
Ya şu kamerayı nasıl düzeltiyoruz?
Önce sen düştün atla.
Hayır. Aa, tamam, tamam, tamam. Hadi.
Haksız mıyım yani?
Tamam, tamam, ben düştüm önce. Bu oyunun şeyini yapamamışlar. Sizin oyunlara para yetişemiyor. Yayına yeni gelenler hoş geldiniz millet. Takip ederek destek olursanız çok güzel olur.
Çok açtım bunu.
Yay.
YouTube'da buraya kadar izlediyseniz like ve yorum atarak da destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olun ortada.
Ama iyi çekişmeliydi ha. <laughs>
Yok.
Güzeldi.
Eğlenceli.
3 olan kazanıyor. 3 olan kazanıyor bu arada.
Ha, bir tur daha binmemiz lazım.
GTA'cıları görüyoruz burada ya.
Bir tur daha.
Oğlum biz 3 kişi oynuyoruz. Ya İlhan'a güvenemiyorum pek.
Siz 4 kişisiniz. <laughs>
Buradan Coca-Cola'ya sesleniyorum. Sponsor olur musunuz? Sabah akşam kola içiyorum anasını satayım.
<laughs> Makarna makarna makarna.
Lan.
Lan.
No.
Araba yok.
Araçlar nerede oğlum? Oğlum araçlar yok.
Herhalde.
Ha dur, yükleniyormuş lan, daha ekran yükleniyor.
Gözüküyor mu? Bir kişi bekliyoruz herhalde.
BK'da da girdik ya.
Böyle mi oluyor?
Biri galiba alt tapta. Alt taptaysa yüklenmez.
Kesin Muhammed'dir bak.
Alt tap yapmayın.
%100 Muhammed'dir.
Hey.
Alt tap yapmayın.
Alt taptasın değil mi göt?
Yeah.
Siktir yalanını sikeyim amına koyayım. Sana seslendikten sonra araçlar geldi.
<laughs>
Bu ne kardeşim böyle?
Hadi beni atın ya.
Rol cidden zormuş ya. Ona göre oynayacağız. Peki.
Lan neye takılırsın?
Kanka kafa attım dümdüz yere.
Amına koyayım.
Gel buraya.
Korktum lan.
Ya iyice yapıldı.
Hayır.
Aa gitti.
Ağzına sıçayım hep.
Onu
Amına koyayım. İkimiz de
Oha.
Dur dur dur, kurban olayım dur.
attık ki. Tamam beyler. Bir kişi ben eledim, bir kişi siz.
Ne oldu lan orada?
Nara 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 ağzına tüküreyim.
Arabadan reis.
Nara şimdi mi basılır? Ne yapmış? Adlı kullanıcıya bir kademe abonelik hediye etti.
Kanka vur.
Kesene bereket Naracım. Sena sana da hayırlı olsun abicim.
Geliyor geliyor geliyor.
Aha Sena'ya bak.
Az siktir git şimdi amcık.
Abone oldun. Aboneliğin oldu. Artık abonesin.
Nerede para bok ya.
Nara abi sana abonelik hediye etmiş.
Amca amına koduklarım.
<laughs> Nara gitme. Nara.
<laughs> Tamam atladım.
Gördün mü?
Ne işe yaradı?
He?
Ne işe yaradı?
Atlasam ne olacak?
Abone oldun şeye.
İyi.
<laughs> Nasıl attık ama?
Neyse kaybettik, yapacak bir şey yok.
Çok güzel kıstırdım ama.
Kaplan diyor ki Sena, abone olmak ne işime yarıyor? <laughs> Ne alacak şimdi?
Ya bana birkaç kuruş dolar geldi.
Çekilişlerimiz var.
Ne yapacaksın? Sorgulama.
<laughs>
Birkaç kuruş dolar. Geçen sesi çok fazla ya. Tutmam lazım.
Aa, MVP olmuşum lan.
Ne olmuş?
Ne bileyim.
MVP.
Enter deyin, continuous deyin.
Ne oldu lan? R'ye var.
Bu ne?
Arena var.
Lan. Öyle bir şey mi varmış?
Görev aç.
Herkes tek mi?
Tamam.
Continuous deyin, continuous. Enter deyin.
Continuous, continuous. Continuous.
<clears throat>
Tamam ben geldim.
Continuous yok bende.
Ben şu videoyu kapatayım bir saniye. Millet buraya kadar izlediyseniz lütfen like ve yorum atarak abone olarak destek olmayı unutmayın. Daha güzel GTA videoları gelmeye devam edecek. İyi seyirler, iyi eğlenceler diliyorum diyeceğim. Bir sonraki videoya diyeceğim onu. Beğendiyseniz bunları yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.